Kaybetmek yoktur gönlümün iktidarında. Sen bana muhalefet olsan da, içinde kaybolduğum uçsuz bucaksız bozkırlarda, varmaya çalıştığım bu sonsuzluk yolunda, arzın üstünde, arşın altında, varsan da sen, yoksan da sen. Sensin içimdeki bağımsızlık mücadelesi. Kaybettiğim de sen, bulduğum da sen. Bildiğim, bilmediğim, her şeyde, her yerde bir tek sen. Bu gönülde iktidar olan sen isen, kaybetmek de kazanmaktır aslında.